Beni çok asabi görmüş, çok sinirli görmüş. Onun için de bana kalkmış papatya çayı tavsiye ediyor. Biz de kendisine dedik ki sana da biz papatyanın yanında rezene tavsiye ediyoruz. Rezene çayı. Değerli kardeşlerim, o da yetmedi. Utanmadan, sıkılmadan İstanbul İl Teşkilatı'nın maalesef bizim yönlendirmemiz sebebiyle kurşunlandığı yalanını ifade ediyor. Utan, utan, utan. Tayyip Erdoğan'ın hayatında bu tür ahlaksızlık, bu tür adilik olmamıştır. Senin geçmişinde bu tür şeyler varsa onu bilemem. Nitekim İçişleri Bakanlığı bunun faillerini ne yaptı? Buldu, çıkardı ve ne oldu? Çıktı ortaya. Ne olacak? Hadi bakalım şimdi Erdoğan'dan özür dileyebiliyor musun? Daha ilk gün utanmadan, sıkılmadan bu iftirayı attın. Şimdi özür dileyebiliyor musun? Dileyemez. Bu bir cibiliyet meselesidir. Bu bir karakter meselesidir. İşte onun için on dört Mayıs çok önemli. Özellikle hanım kardeşlerimden on dört Mayıs'ta bu hanımefendiye bir ders vermenizi istiyorum. Tamam.